Arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle iki kart açacağız. Evet. Yanlış duymadınız. O zaman hadi videoya geçelim. Evet. Şimdi ilk olarak birinciden başlıyoruz. İnşallah pelemeli çıkar. Çıkmazsa üzülürüm. Bu arada bacağımı ısıyorum kamerama böyle. Bakalım neler çıkacak, neler. Ay, elim acıyor. Tamam. Tamam, bıraktık galiba. Şu halıya koyalım. Halı diyorum ya. Yorganı koydum. İlk önce demir karta mı baksak? Evet, baktık. Bu çıktı. Bunun içinde bir tane var. Oo. Bu çıktı bak, bu iyi. Şimdi bakalım neler çıkacak öbür kartlarımızdan. O ne oluyor? Of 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 of. Zidane. Şöyle Zidane. Şöyle de Trabzon. Ya tam anlamadım ya. Ben bunu bilmiyorum. <laughs> Böyle göstersem. Şimdi bu. Son olarak Fenerbahçe'den İrfan Can. Ve yine oyuncu. İkinci karta geçiyoruz. Of. Yine hepsini aldım. İlk olarak tekliden. Uf, bak bu iyi. Bunu bilirim. Tekli bu çıktı. Bu bir sürü var. Hadi bakalım. İlkinden neler çıkacak? Ya Allah ya Bismillah. Wow, bak iyi çıktı. Aha bak. Galatasaray geldi. Aha! Beşiktaş. Beşiktaşlılardan budum olsun. Aha bak, Beşiktaş Galatasaray maçı varmış. Vay canına. Bize şimdiden söylüyor Beşiktaş Galatasaray maçı var diye. Şöyle gösterelim. Sonuncu. Sonuncudan da uf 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 uf.
Rivaldo. Rivaldo ne? Tam anlamadım. Bir de şu Os Iyasu galiba. Yok, Osayı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın.